Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün haşo yapıyorum. Köylerde yapıyoruz, yapıyordu önceden. Annemiz yapıyordu daha doğrusu böyle. Bunlarla büyüdük. Şimdi ben suyumu koydum, kaynadı. Bu fasulye, yeşil fasulyeyi kurutuyoruz. Bunu öncelikle bir suya döküp haşlıyoruz. Köyde kabuklu löbiye diyirdiler. Şimdi öncelikle bunu bir haşlayacağım. Bir kenara da tenceremi aldım. Düdüklüde pişirmiyorum. Normal tencerede pişmesi lazım. Daha güzel oluyor. İki baş büyük soğan doğradım. Tenceremi aldım. Ayçiçek yağımı döküyorum. Soğanlarımı kavurmaya başladım. Kaynamaya başladı. Bir kaynar vursun. Bunun suyunu süzüyorum. Bunu bilenler bilir. Çok da seve seve yiyeriz. Bu fasulyeyi de köyden getirdim. Burada kurumuyor. Fasulyem kaynadı. Bunun kaynaması yeter. Şimdi ben bunu süzeceğim. Tenceremi böyle aldım. Böyle. Soğanlarımı kavuruyorum. Hatunlar, beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Bakalım bu haşoyu bilen var mı?
Böyle bir de yarmam var, bir su bardağına yakın. Köyde kendime diyoruz, burada yarma. Soğanlarımı kavurdum. Salça koyuyorum. Aslında bunun içi salçalı değil. Sade pul biberle toz biber koyuyorlar ama ben renkli sevdiğim için koyuyorum. Salçayı iyice kavuruyorum. Annem çok yapar. Çok da severim yaptığını. Pul biberini de koyuyorum. Acısı daha güzel oluyor. Toz biber de koydum. Güzelce salçamı kavurdum. Bunun içine böyle bir kemikli kemikli etim var. Bu kemikli etinin daha güzel oluyor. Kuşbaşıyla olmuyor. Kemikleri koydum. Şimdi haşladığım fasulyeyi koyuyorum üzerine. Yarmamı da koyuyorum. Artık bunu hiç karıştırmıyorum. Yarma en üstte kalıyor. Kemikler en altta. Yeterince suyumu koyuyorum. Tuzunu atmıyorum. Tuzu en sonra. Bu pişene kadar kısık ateşte. Kemikleri iyice pişmesi lazım. Üzeri geçene kadar suyumu koyuyorum. Kesinlikle karıştırmıyoruz. Buğdalar yoksa altını tutuyor. Suyunu çekiyor. Ara sıra kaynamış su dökeceğiz. Hani soğuk su döktü mü kokuyor çorbada.
Kaynamaya bırakıyorum. Artık kısık ateşte ne zamana kaynarsa. Şimdi bunu önce kaynadıktan sonra altını kısıyor. Kısık ateşte kendi kendine kaynıyor. Kemikler iyice birbirinden ayrılana kadar özleşecek. Asıl öz- özelliği düdüklüde olursa daha çabuk pişiyor ama bunun kadar lezzetli olmuyor. Normal tencerede daha güzel oluyor. Ara sıra da bakmamız lazım. Dibi tutabiliyor. O yüzden devamlı gözümüz üzerinde olsun. Evet, yemeğimi pişirdim. Üç buçuk saat yaklaşık. Kemikler içinde öyle bir pişmiş ki etler hep döküldü. Tuzunu da ilave ettim. Ara ara devamlı da su döktüm. Baksana. Çok güzel oldu. Ağzını kapatıyorum. Evet, haşımı pişirdim. Kemikli etlerim o kadar güzel pişmiş ki. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Afiyet olsun.